Komedi şelalesi ya burası.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Pizza harbiden güzel olmamış mı kanka sence?
Kanka bence çok güzeldi yani. Pudingi dondurup azıcık böyle buzluğa asıp yesem aynı şey olur bence.
Yiyeceğim bari sen de. Çok güzel.
Git yap kanka sen o zaman hadi.
Arkadaşlar ben burada bu videoyu sonlandırıyorum.
Yok ki.
Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin.
O da yok 500 lira.
Ah be kanka. Benim bir tane tencerem, onda da en son çorba yaptım, duruyor hala amına koyayım
Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Herkese afiyet olsun.
Aga
şeyde
Videomuzu beğenip
be.
mutfakta.
kanalımıza abone olmayı
Sen daha onu yıkamamışsındır bir daha amına koyayım.
Yıkamadım, duruyor kanka zaten.
Kanka yeni Twitch'ten bosslar onun gibi oh be abi. The Radolfo ikinci ayını kutlamış.
Ah be kanka.
<laughs> Teşekkür ederim. Fagzo 3 TL ben de lan demiş. Bir tane link atmış. Bu ne oğlum ya? Şunu bir izlesenize. Efes.
At bana at, Efe yok.
Efe nerede?
Hangi?
Keyfi yok gibi bugün onun. Ah be Efe.
Uğraşıyor bir şeylerle ya.
Oyun tasarımcıları ne kadar kazanıyor?
Ah be kanka.
Bu videoyu gerçekten merak ediyorum bu arada.
Ben merak etmiyorum. Sana kolay gelsin kanka.
Eyvallah kanka sağ ol.
Adım Uzay.
Adım Caner Pekyönenç.
Ben Faruk Özşahin.
Game Developer olarak görev alıyorum.
Oyun tasarımcılığı yapıyorum.
Nereye Emir?
İşlemciyi değiştirip geleyim mi?
Hayır oğlum, öyle şey yapamazsın, yetişemezsin yayına. Lan bir bekle, acele mi var senin?
Kanka 2 saat oldu.
10 saat bekle lan, ne olacak?
Oğlum istediğin zaman yapabilirsin. Sen değiştireceksin zaten.
Tamam hadi hadi.
Bekle, akşam 8 gibi değiştirirsin.
Olarak çalışıyorum.
Bu işe 6-7 sene önce bir
Kanka 7 saat durmasın yüzden koyayım.
Evet.
komşumla başladım aslında. Komşum benimle yaşıt. Egzantrik olaylara girişelim dedik ve <laughs> bu sektörü bulduk. Aslında en başta böyle küçük küçük oyunlar, kendimiz için yaptığımız oyunlarla başlayan serüven buraya kadar uzandı benim için.
Çocukken bilgisayarla çok içli dışlıydım ve oyun oynamayı vesaire çok
Şizo iyi para varsa yapak lan.
Kanka ben anlamam oğlum oyun tasarımından.
seviyordum. Konsol olsun, bilgisayar olsun. 2012 yılına geldiğimde aslında herkes lise sınavlarıyla falan boğuşurken, şey yaparken ben daha çok bu oyunla oynadığım oyunları nasıl yapılacağını
Niye oğlum, yaparız lan.
Kanka fikir veririm de.
merak ettim ve işte çağımızın bir gerekli olan internete girdim. İnternette araştırmalarım sırasında işte oyun nasıl yapılırdan başlayarak bir oyun motoru kullanmaya başladım.
Mekan çok iyi lan.
Kendimi bildim bileli bir oyuncuydum. Yani bu ürünün tüketimi içerisindeyim ve tükettiğiniz bir ürünün üretimini gerçekleştirmek, üreticiyle empati kurabildiğiniz için çok daha kolay oluyor. Zaten hali hazırda oyunu oynarken de diyordum yani bunu niye böyle yapmışlar, bunu niye böyle yapmışlar. O süreçte neden öyle yaptıklarını ve niye öyle yapmadıklarını da öğrenmiş oldum zaten, şu anda da uyguluyorum.
Aslında keyifli ve hani yaptığın şeyi oynatıyorsun ve o feedbackler, geri dönüşler beni asıl tatmin
Mekan güzel ha. Harbi mekan güzel.
Mekan iyi kanka. Sizin bu şey atıyorsunuz ya.
eden şeyler. Tabii sonuçta para odağı da var bu işin.
Toplantı o zaman story atıyorsunuz ya siz. Oraya benziyor kanka, böyle amfi gibi bir tane mekanda yapıyorsunuz, oraya benziyor amına koyayım.
Evet. Teşekkür ederiz kanka.
Onu da göz ardı edemem ama çoğunlukla gelen feedbackler benim ana motivasyon kaynağım oluyor.
<laughs>
Sen orayı da mı kıskandın lan Şizo?
Yok lan, merak aklıma geldi.
Ah be abi.
Ah be kanka.
Keşke sen de gelseydin lan Şizo.
Ben şu anda hobimin aslında işini yapıyorum ve bana manevi olarak çok şey katıyor. Yani normal belki çalışmak istemeyeceğim bir işte çalışmaktan çok daha farklı.
Oo mekana bak Şizo, langırt mangırt.
Maneviyatı çok ön planda tutmayarak manevi kısma yöneliyorsun ve aslında yaptığın işte çalıştığın mesaiyle kendini harcıyorsun.
Langırt'ta var ya rakip tanımam öyle söyleyeyim.
Ben yok ederim bu arada.
Ayrıca maddi olarak da tabii iyi.
Gel.
<laughs> Güzel.
Fırfır yok.
Tamam.
Tamam.
Tekel. Tekel.
Tamam.
Game designer olduğunuzda oyunun kurallarını siz belirliyorsunuz ve diğer insanlar o kurallara göre oynuyor.
Tamam gel.
Onlar o oyunu deneyimledikleri esnasında aslında sizin orada çizdiğiniz çizgiler çerçevesinde deneyimliyor ve bunun farkında oluyorsunuz. Tabi bunun güzellikleri olduğu gibi aynı zamanda da gelen o böyle oyun mu olur yahu gibi bir yanıt geldiğinde de aslında size gelmiş oluyor.
Aslında süreç zorluğu, tabii ki de bu bir aslında sinema filmi yapar gibi bir meslek.
Baksana oğlum neler neler ya.
Birçok farklı sanat var, birçok farklı prensip var. Siz sadece yazılımı ya da kodları yazdım, oyunu tasarladım diyemezsiniz. Bu işin pedagojik kısmı da vardır, psikolojik kısmı da vardır. Bunların hepsini ele almak gerekir.
Tabi.
Aslında birçok işte
Tabi.
Tabii.
disiplinin birleştiği bir alandır benim yaptığım meslek.
Tabii.
Tabi.
Saç baş yoldurtan durumlar da vardır. Hiçbir zaman aslında tek bir zorluğu olmaz. Her yerden her şey çıkabilir diyebilirim.
Bazen production'a çıkmış ürününüz, yani markette sunulan bir ürün bir hotfixing gerekiyor. Ağır bir hatası olduğunu düşünün ve <laughs> bunu kullanıcıların sürekli yaşadığını düşünün.
Evet tabi.
O stres beni bitiriyordu açıkçası.
Maalesef doğru.
Onun dışında zor değil ya, çok <laughs> eğlenceli yani.
APO değil oğlum adam. Allah Allah, APO diyorlar ya.
Yani şu anda zaten bu işin eğitimi dünyada yeni olarak başladı. Şu anda sektörün çoğunluğu alaylı diyebiliriz. Bu işin eğitimini almanın şöyle bir artısı var. Çevreniz gelişiyor. Yani çevrenizde bu işle uğraşan insanlar sayısı artıyor ve farklı farklı projelerde çalışsanız bile ortak bir alanda toplandığınızda beyin fırtınaları yapabileceğiniz arkadaş çevreleriniz daha sizin zihninizi besliyor ve bu yaratıcı bir iş olduğu için de önemli olduğunu düşünüyorum.
Danes.
Yani öyle bir topluluk elde etmenin.
Eğitim her zaman önemli. Çünkü birçok birikimin aslında toplanılarak verildiği bir yer olduğu için eğitim alanı.
Kardeşi mi? Siz ciddi misiniz?
Ama tabii ki de bireylerin eğitimine bakılmaksızın işini ne kadar iyi yaptığı bizim sektörümüzde daha önemli oluyor.
Oğlum yalan söylemeyin lan.
Yani oyun dediğimiz olay aslında çok fazla
Chat kaç para kazanıyorlardır? Aylık kar zararsız şakasız. Aylık kardan bahsediyorum. Ne kadar kazanıyorlardır sizce?
Erkeklerin maaşı söylenmez oğlum.
Değişiyordur kanka. Değişiyordur oğlum. Değişiyordur.
Mesela neyden neye değişiyordur Şizo?
Kanka değişiyordur ama bir yıllık mesela ortalama olarak eğer başarılı bir şirketse bir 200K'sı vardır. 150K'sı var mıdır?
Yıllık 200K mı kazanıyordur?
Ortalama 100K falandır bence iyiyse.
Jrokez
İyi bir şirketse ama.
Yıllık 200K.
Yani iyiyse.
Dolar mı TL mi?
Yaparız lan Jrokez.
Dolar mı TL mi?
Pound amına koyayım.
Lan yaparız lan valla bozuk.
Oğlum söylesene dolar mı TL mi?
Zor değildir.
TL kanka 200K değil 100K vardır ya, ortalama yok mudur? Bir yıllık diyorum oğlum.
Aylığı mı diyorsun yıllığı mı diyorsun?
Yıllık yıllık değişiyordur diyorum amına.
Kanka çok daha fazladır bu arada. Çok daha çok daha fazladır bu arada.
Çok daha fazladır. Bilmiyorum.
İşte bu
Bakalım.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
işe gerek lan şu.
Aylık kar olarak kemiksiz, bak kemiksiz diyorum, 20K'ları vardır.
Aylık 20K mı?
En kötü. En kötü bak, en kötü. En
Aylık
4 ay
kötü.
20K.
yapsak 4 ay yapsak F1 çıkıyor güzel.
Evet, en kötü. İzle.
Oğlum diyorum ya zaten iyi bir şirketse ortalama
İzle.
Ben diyorum
100K diyorum zaten. Ortalama ne demek?
İzle.
ki
Amını siktirim.
Lan mal herif yıllık 100 diyorsun, yıllık 100.
Ortalama ne demek? Dedim ben kafanızı sikeyim. Lan yıllık 12 ay işte, 12 ayda 100K diyorum ortalama. Amını siktim malları. Kafanızı sikeyim lan sizin.
Yo biz salak, sen akıllısın bir tek bu ekipte. Tamam.
aylık söyle Şizo. Tamam, aylık söyle.
Aylık söyle Şizo.
Aylık söyle.
Kanka aylık tabii yine değişiyordur ama 30-50K arasında gidip geliyordur.
Ben de diyorum ki 10.000 kazanıyorlar.
O kadar az değildir ya.
Lan sen gerizekalı mısın lan?
O kadar az değil.
Aylık 30-50K arası değişiyor diyorsun, 12 aya 100K diyorsun lan.
Kanka aylık 30-50 doğru. Öyle bakınca şimdi şey olur.
Doğru, haklı.
Ama işte değişiyordur kanka, değişiyordur Jrokez.
Haklı Jrokez, haklı. Jrokez haklı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Değişiyordur
Manyak
Ama adam değişiyor
kanka, değişiyordur.
mıdır nedir oğlum bu?
diyor.
Neyse.
Ama adam değişiyor diyor.
Değişiyordur kanka.
Değişiyordur.
Elementin bir araya getirilip interaktif bir
Ya mesela bir ay 500K kazanamaz mı kanka adam?
Ya sana ne kanka, adam kazanırsa kazanır.
Ya 500K kazanırsa ortalama 100K çekiverir işte geri amına koyayım.
<laughs> Ya siktir işte.
deneyim sunulduğu bir ürün diyebiliriz yani.
Ya kanka düşünsene 50K
Endüstriyel tasarımdaki
O gelmez be
ortalama 11 ay.
ergonomik tasarım fikirleri, yani bu
abi.
Ah.
tarz şeylerde ya da yazılımın beslendiği
Ah be.
<laughs>
kullanıcı deneyimi bilgileri. Özellikle tasarım alanında birçok şey bilmeniz gerekiyor. Çünkü aslında yaptığınız şey bir uygulama ve o uygulamayı da insan kullanıyor. İnsanın gözlemlesi ve onu işlediği alan da diğer endüstrilerin kullandığı alanlar.
Bir şekilde gözetmeni de önemli. Mesela hani bir oyun yapıyorsunuz. Doğuştan gelen bir göz algınız varsa tabii ki de o size artı bir şey katıyor bu süreçte. Doğuştan gelen yeteneklerin tabii ki de önemi var ama illa da olması gerekmiyor bence.
Oy.
Ülkemiz kısmından bakarsak inanılmaz derecede yükselecek. Bütün ilgiler, odaklar şu anda oyun yazılımı ve game design üzerine çevrilmiş durumda. Bu açıkçası çok hoş bir durum. Dünya geneline baktığımız zaman artık her şey dijitalleşiyor. Bugün market alışverişimiz bile bir dijital noktaya geçtiği için artık sanallaştırma denilen bir devre giriyoruz. Hatta girdik, başındayız. Ben gelişmesini değil artık hayatımızın tamamen her yerini alacağını düşünüyorum.
Tabi.
Günlük yaşantımızın içerisine oyunlaştırma ve oyun yazılımı girecek.
Tabi.
Aslında learning curve'ü çok hızlıca öğreniyorsun. Bir süre sonra yavaşlıyor.
CV'de hobilerine oyun oynamak yazanlar şirketimize başvurabilir.
Aslında learning curve'ü çok hızlıca öğreniyorsun.
E kolaymış.
Bir süre sonra yavaşlıyor bu tabii ki advanced seviyelere
Nerede bunun şeyi?
Kanka alınabilir demiyor ama başvurabilir diyor.
çıkınca. Fakat başlamasının çok kolay olduğunu
E tamam, ikna etmesi de sana kalmış oğlum.
düşünüyorum. Belli dersler izlenip hani ne üzerine ilerlemek istiyorsanız onun üstüne dersler
Kanka ben fikrimi değiştirdim bu arada.
Ne kanka fikrin?
Kanka aylık ortalama 10K 15K falandır büyük ihtimal.
Ne oldu?
O civarda. Belki maksimum 20K.
Sen izledin mi kanka videoyu?
<laughs> Yok kanka
30 kadın.
İzledin mi kanka videoyu?
izlemedim. İzlemedim kanka. Instagram'da geziyorum amına koyayım.
Tamam, görürüz şimdi.
izleyip direkt bir çıkış yakalayıp o çıkışta motivasyonunuzu bulup devam ettirmeniz gerekiyor bana göre.
Poems Prime ile abone olmuş, teşekkür ederim, eyvallah.
Ama daha öncesinde bir şeye karar vermeniz lazım. Yani oyun endüstrisini oluşturan 3 tane sütun var. Bu 3 sütundan biri tasarım, biri artistik sanat diyelim, diğeri yazılım. Öncelikle bu sütunlardan hangisinden ilerlemek istediğinize karar vermeniz lazım. Bunları genel itibariyle araştırmakla başlayabilirler. Orada mesela yazılımcı olmak istiyorlarsa bol bol YouTube tutorial'ı izleyecekler ve Hint aksanına alışacaklar. Art konusunda geliştirmek istiyorlarsa bol bol modelleme yapacaklar veya çizim yapacaklar tabletlerde.
Tabi tabi.
Tasarım alanı daha böyle tricky. Çünkü oyunun kurallarını çizmek için tabii bazı teorileri öğrenmek gerekiyor. Bol PDF okumak gerekiyor.
Jrokez, LinkedIn'in var mı? Şizo link ne lan? Linkin? Linkin Park.
Lan kanka LinkedIn link şey vardı ama CTRL C CTRL V atıyorum link.
O değil, o değil. Site varmış LinkedIn.
LinkedIn. Kanka şey var şu dövmeleri falan paylaştığı site mi lan? Yok lan o
Ne
Olabilir.
sitenin adı
dövmesi lan?
O olabilir.
farklıydı amına koyayım.
Şey ben şey kullanıyorum. P neydi?
Yo yo o yok kanka.
Ah be abi.
Diğer oyunlara oyuncu gözünden değil
Ah be kanka.
Ah be abi.
de artık o perdenin arkasındaki kişi ne olarak düşündü de böyle yaptı gözüyle bakmayı öğrenmek gerekiyor.
İş ihtiyacın olduğunda nereden bakıyorsun? Kariyer.net. <laughs>
Pandemi kısmı insanları aslında bunaltan bir süreç oldu. Doğal olarak insanın bunalttığı zaman ister istemez işine falan yansır diye düşünüyoruz ama bizim pandemi birazcık daha avantajımız oldu diyebiliriz. Çünkü insanları pandemi oyun sektörüne yöneltti daha çok.
Sanayiye gidiyorum ya da direkt.
Teyzelerimiz, amcalarımız bile artık yani bir yerlere oyun indirip oynamaya başladı bu süreçte.
Tabi.
Zaten biz çoğunlukla evde çalışıyorduk.
Tabii.
Ofise toplantılarda falan gidiyorduk. O yüzden pandeminin bizi vurduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki sosyal hayatımızı vurdu. Hani akşam bir kahve bile içemez olduk ama çalışma hayatımıza hiçbir etkisi olmadı diyebilirim neredeyse.
Yani üniversiteden yeni mezun, junior pozisyonları 5000 ila 7000 lira arasında bir gelir sahibi olabilir rahatlıkla. Deneyim kazandıkça hatta belirli bir noktadan sonra artık limit gelir sahibi olabilir.
Vay be. Şizo senin ben ananı sikeyim ya.
Ne oldu lan?
Sen niye gidip videonun sonuna alıp kazancı öğrenip geri geldin?
Kanka ben hep buradaydım oğlum, gitmedim ki bir yere amına koyayım. Adam 5000 ben
Ya bir ara ortadan kayboldun gittin, öğrenmişsin amına koyayım adamların kazancını. Burada biliyorum diye şimdi hava atıyorsun ya.
Lan ben 10-15 bin dedim, adam 5 bin 7 bin diyor amına koyayım ya.
Olabilir rahatlıkla. Deneyim kazandıkça hatta belirli bir noktadan sonra artık limiti de olmayabiliyor.
Limiti olmayabiliyor diyor Şizo.
Evet dedim oğlum değişiyordur diye kanka.
Evdeki çorbayı kaynatır demeyeceğim. Yetkinliği varsa, iş bitirme potansiyeli varsa ve CV'si de iyi düzeydeyse ortalama 10 bin liraya yakın bir ücret alabiliyor efendim.
10 bin lira diyor kanka.
Tutturmuşum kanka.
O ay günündeysen, hani o ay çalışmak istiyorsa bir yazılımcı dışarıdan da iş alacaksa
10.000 diyor değil mi?
İzlemedim.
tabii ki bu çok büyük değişiklikler gösteriyor. Tabii alacağım projenin bütçesine de bağlı değişiklikler gösteriyor. Minimum 10, 15, 20 arası diyebilirim ama o an yazılımcı günündeyse, ayındaysa bu 20, 30, 40 bandına çıkabiliyor o ay için.
Şizo izlemiş.
İşler artık şöyle bir noktaya geçti. O yazılımla bile artık yapmak, yazılım kullanmadan oyun yapabilirsiniz.
Ben dedim.
Yani onu da söyleyebilirim. Tabii çok özgün olmaz, çok
Baran! Siktir et oğlum yayıncılığı. Hazır bu kadar şeyin varken, yaşın varken daha git şey ol amına koyayım.
böyle sağlıklı olmaz ama kendinizi nasıl geliştireceğinize karar verebilirsiniz. 3-5 tane yol var.
Ne olsun amına?
İsterseniz full yazılım bilerek, öğrenerek gidebilirsiniz. İsterseniz farklı dallara kendinizi yöneltebilirsiniz. Yani game design işi sadece yazılım işi değildir. Çevre tasarımı bile yapsanız aslında siz bir oyun yapımcısı olmuş oluyorsunuz. O yüzden farklı disiplinlerdeki kastım da buydu. Herkes kendine uygun bir şey bulabilir diye düşünüyorum şu anda.
Tabi.
Tabii.
Çok sevdiğim bir sektör.
Windows CTRL Shift B yapsana bir bilgisayara seri. Ne oluyor ki Windows CTRL Shift B yapınca?
İyi ki bu işi yapmışım, iyi ki bulmuşum bir
Yapma lan.
Ne oluyor kanka?
şekilde bu işe bağlanmışım.
Bilmiyorum ki.
Onun dışında arkadaşlara motivasyon olsun diye durmayın, yapın yani.
Google'a yaz önce.
Sen bir
Dur ben yap.
Ya
yapsana şey Enes. Enes web ne oluyor?
Şu sana bir mikrofon alak amına koyayım ya.
Ya dur şeye yazak, Google'a yazak.
Google'a yazsa işte oğlum.
Yapma yapma. <laughs> Yapma yapma.
<laughs> Berke yapmış.
Yapma yapma.
Ha, bir şeyi araştırıyor lan galiba.
Ne araştırıyormuş?
Bir sıkıntı varsa ona bakıyor.
CTRL F lan o.
Hayır kanka.
F oğlum.
Böyle bir şey bir şeye bakıyor, grafik grafik yapıyor.
Oğlum açsana siteyi. Ne oldu Berke? <laughs>
Kanka bir selektör yapıyor bilgisayar.
Spor o sıkıntı oluyor, onu yapmayın, tamam.
Tamam.
Tadımlık gülme garantili en komik video derlemeleri 15. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm lan.
Aleykümselam reis.
Bir kişi daha vardı sanki.
Kimdi o? He, Beyza vardı.
Nerede?
Para neredeyse oradadır.
So don't get geeked up, like it beat up. Tell that how I'm moving it, 'cause Elisa. Don't get geeked up, like it beat up.
Demek dün gece beni aldattın.
Hayır.
Bana yalan söyleme Burak. Demin konuştuklarınızı duydum.
Tamam. Başka bir kadınla beraber oldun. Ama buna aldatma denilemez. O ayrı, bu ayrı.
Nasıl yani ya?
Ne diyorsun sen ya?
Eğer o kadınla birlikteyken bile seni düşünebiliyorsam bu nasıl aldatma?
Bu nasıl bir mantık ya bu Şizo?
Çocuğum sen ne fakir
Kanka ben izlemiyorum, ben bunları izlerim diye. Ne mevzu ne?
Mevzu ne biliyor musun? Çocuk kızı aldatıyor.
Hayır.
Kız çocuğa diyor ki demek dün
Tamam.
Ee,
gece beni aldattın diyor. Adam ilk hayır diyor.
Ne diyor?
Sonra kız diyor ki yalan söyleme, ne konuştuğunuzu duydum diyor.
sonra ne diyor?
Çocuk da diyor ki evet başka bir kadınla beraber oldum ama bu aldatma sayılmaz. Kadın da diyor ki sen ne diyorsun ya diyor. Çocuk da diyor ki ben bir kadınla birlikte beraber olurken bile seni düşünebiliyorsam bunu aldatma denilmez diyor.
Ben anlamadım. Baştan anlatsana.
Kanka şimdi çocukla bir kadın var, tamam mı?
Baştan anlatsana bir.
Kadın çocuğa,
Çocuk çocuk derken erkek
çocuk değil
Kaç
anlamında.
erkek erkek ya erkek ya.
yaşında?
Erkek kadın, evet.
Kadın erkeğe diyor ki sen beni demek dün gece aldattın diyor, tamam mı? Erkek de kadına diyor ki
Şimdi şöyle yapalım kanka. Böyle kadın erkek olunca olmuyor. Mesela ben erkek olayım, sen kadın ol. Ya da sen kadın ol, ben erkek olayım.
tamam.
Olur.
Tamam ben kadınım sen erkeksin o zaman.
Tamam, ben erkeğim.
Demek dün gece beni aldattın.
Hayır, aldatmadım. Nereden saçmalıyorsun?
Yalan söyleme, dün gece konuştuklarınızı duydum.
Hayır, duymuş olamazsın.
Ya böyle olmadı ki geri zekalı, böyle olmadı, öyle değil ki o video işte.
Başka bir kadınla. Lan, lan salak, hayır, sen söyleyeceksin. Diyeceksin ki sen erkek. Mesela Şizo erkek ol. Yani insanların kafasına Şizo'nun erkek, senin de kadın olduğunu anlatmamız lazım, anladın mı?
Tamam. Tamam öyle yapalım tamam ben tamam sen şey diyeceksin.
Ona göre örnek ver.
Oynat.
Ya mesela ben erkekmişim, sen de kadınmışsın.
Tamam sen dün şey tamam.
Bir dakika lan, böyle yanlış oldu. <laughs> Dur, dur, hayır.
Kadın erkeğe diyor ki
Ben erkeğim de yani.
Jrokez Şizo'ya diyor ki Jrokez Şizo'ya. Dün gece beni aldattın diyor.
Heh, tamam. Tamam.
Şizo da diyor ki hayır aldatmadım diyor. Jrokez diyor ki tekrardan yalan söyleme, konuştuklarınızı duydum diyor. Şizo diyor ki evet başka biriyle beraber oldum diyor.
Tamam.
Jrokez da diyor ki